Maksude Hanım. Yardım edeyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Maksude Hanım. Nasıl oldu Galip Bey? İyi haberler vardır inşallah.
İnşallah. Bilmiyorum ki. Yukarı çıkınca öğreneceğim ben de.
Müsterih olun. Galip Bey tanıdığım en kuvvetli insanlardan birisi. Bunu da atlatacaktır.
İnşallah. İnşallah dediğiniz gibi olur. Siz yukarı mı gelecektiniz geçmiş olsun ha? Buyurun.
Yok hayır, ben aslında bunu bırakmaya geldim. Şimdi sizi bu saatte rahatsız etmeyeyim. Daha uygun bir vakit gelirim.
Peki, siz bilirsiniz.
Maksude Hanım, bir şeye ihtiyacınız olursa ben yanınızdayım. Ne olursa olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Maksude.
Mustafa. Babam.
Korkma Maksude. Baban iyi, haberini aldım ben.
Sen ne arıyorsun burada?
Babanın hastalığı için geleceğini bildiğim için. Burada bekledim seni bütün gün.
Bekleme Mustafa.
Bekleyeceğim Maksude. Sen yokken çok düşündüm. Babam beni vursun isterse fark etmez. Ben vazgeçmeyeceğim senden. Bekleyeceğim. Senden vazgeçmeyeceğim.
Git artık sen. Beraber görmesinler bizi. Uygun değil.
Bu aşk gözlerimi doldurdu ama hiç şansın yok sefil.
Hala.
Maksude, hoş geldin kızım. Kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Babam nasıl hala?
Nasıl olsun her yerden darbe alıyor. Yine de her şeye rağmen yaşamak için direniyor.
Baban iyi, merak etme, her geçen gün daha iyi olacak.
Hoş geldin Maksude.
Hoş bulduk. Hala babamı görebiliyor muyum?
Elbette. Git gör, seni görünce daha iyi olur. Hadi koş git yanına yavrum.
Babanla konuşacağım. Öyle yokluğumuzu fırsat bilip.
Yapma.
Sebep?
Çünkü bir daha yanımıza yaklaşmayacak.
Ne yaptın?
Aziz, ben de tam seninle konuşmaya geliyordum.
Şimdi olmaz Adem.
Lütfen Aziz. Fazla zamanını almayacağım zaten.
Dinliyorum.
Aziz, ben çok fevri davrandım. Yani babamın durumu, senin söylediklerin... Yani ne düşüneceğimi bilemedim. Ama insanın babasıyla ilgili bu kadar ağır bir şey hazmetmesi kolay değil. Özür dilerim.
Tamam Adem, gerçekten önemli değil. Fakat mühim bir işim var. Gitmem gerek.
Yeniden kardeş olduğumuzu söylemeden gitme. Bak bunun için çok fedakarlık yaptım, yaparım da. Babamın kendisi bir şey yapmadığını söylüyor. Ama eğer amcamın ölümünde babamın şu kadar payı varsa... onu senden önce ben şikayet ederim. Ben bu yolda seninleyim. Bunu bil.
İçin rahat olsun. Sana kızgın değilim.
Mösyö Bey, siz ne arıyorsunuz burada?
Sizi. Derse gelmediniz, ben de size geldim.
Kusura kalmayın Mösyö Bey ama ben derslere gelmeyeceğim.
Aziz Payidar yüzünden yanlış kararlar veriyorsunuz. Fakat bu sefer sizin hata yapmanıza izin vermeyeceğim. Haftaya dersiniz var. Eğer gelmezseniz ben buraya gelirim.
Efnan? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı. Ben öyle içim sıkıldı da bir. Öyle hava alayım diye çıktım.
Aziz abi. Hatice Ana seni çağırıyor.
Niye, ne olmuş?
Seni bekleyen biri varmış.
Hatice Ana neden seni çağırıyor ki?
Ankara'nın adamı.
Ankara'nın adamını görmek istedin. İşte.
Sendin ha?
Bendim. Bu şehirde her şeyi benden iyi bilen başka kim var ki?
Bana bu yüzden yardım ettin.
Kabul et ki sen de güvendin bana. Nedenini bilmedin ama itimat ettin. Hem de kötü namıma rağmen. Fransızlar babanın ölümünün suçunu bize atmışlar. Edip Bey hiçbir zaman vatanına ihanet etmedi. Aksine bu topraklar için canını defalarca tehlikeye atmış yiğit bir Türktü. O dönem Antakya'da çok şeyin değişeceği, Fransızların bu topraklardan sürüleceği istikamette çalışmalar yapılıyordu. Fransızlar babanın faaliyetlerini fark etmiş olmalı.
O gece ne olduğunu bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Zaten ne olduysa bir günde olmuş. Öncesinde Fransızlarla babanın ilişkisi çok iyiydi. Ondan hiçbir zaman şüphe etmediler. Baban uzun yıllar Ankara için çalıştı.
Babam bunu bana söyler de Fransızlarla iş yapıyordu her zaman.
Biz Ankara'nın vatansever evlatları bunu hiç kimseye söylemeyiz. Ailemize bile.
Babamın sizinle çalıştığına dair bir ispatın var mı?
Paşamızdan gelen telgrafları her seferinde kendi ellerimle teslim ettim babana.
Nerede o telgraflar biliyor musun?
Edip Bey onları imha etmiştir. Onları saklamak güvenli değildi. Hele de Edip Bey gibi biri için. Aziz, beyanımıza itimat et. Çünkü biz seninkini ettik. O yüzden de Ankara sana destek yolladı atölyeni açarken.